Game Brothers'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkant. O da Oğuzcan değil mi Oğuzcan'cım?
Dur, oyun kastı.
Geç hadi geç.
Heh, tamam.
O, o da Oğuzcan işte. Selam vermiyor. Terbiyesiz ya.
Selam selam selam.
Dur oğlum, aynı yerde gezmeyelim.
Ne diyeyim abi?
Ee, The Forest bölümünün ilk bö- The Forest bölümü ne lan? The Forest serisinin ilk bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Ee, aldığımızı belirtmiştik diye hatırlıyorum.
O şurada Wi-Fi işareti var.
Wi-Fi mi? Bakayım.
Gel. Bak. Dolabım tam şurada bak, gel.
Dur hacı dur dur. Şu içeridekini alayım. <laughs> Ya adam döşemelere Wi-Fi diyor. Kanka bizim buradan hemen gitmemiz lazım.
Ama Wi-Fi işareti değil mi ya?
Tamam benziyor da bizim buradan hemen gitmemiz lazım. Bavulları toplamaya başla. Uçağın yanına bir ev yapsak mı? Uçağı bulmak için her gün gelir bavullardan şeyleri alırız. Ha?
Hayır. Bence olmaz, o ilk günlerde falan olur. Uçurum gibi bir yerdeyiz galiba.
Ya geçen e, seriye başladık arkadaşlar ama e, Oğuzcan baskın yedi galiba. Server kapandı. Biz o zaman uçağın ön tarafını bulmuştuk.
Dur, büyük bir göl var.
Oğuzcan bırakma beni burada, gel bavulları topla.
Çok büyük bir göl var.
Tamam bavulları topla sen, başlarım gölüne.
Bu oyun eskiden daha az korkunçtu.
Harbiden ya. Ben bu oyundan korkuyorum ha. E bu arada korku dedim de aklıma geldi. Death de aldık arkadaşlar. Onun da serisi gelecek. Kanka çubukları falan topla, taşları maşları.
Sen attığım, sen çektiğimiz duyuru videosunu atmadın mı?
Ee, kanka atmadım.
Neden atmadın ya?
Kanka bir duyuru videosu hayvan gibi upload oldu. Giriyordu bana valla. Kanka ben, ben bayağı taş topladım. Stick de topluyorum. Ha, artık taşları alamıyorum.
Dur, burada ev yapacağız değil mi?
Hayır hayır neredesin? Şu taş taşları falan al gel aşağı inelim oğlum.
Hayır, ses çektim he.
Aa kanka bir dakika, uçağın önü. Aynı yerdeyiz.
Bakayım, aa, aynen.
Arkadaşlar şurada uçak var, içinde bir tane şey var. Silah var ama bu a, a, şey fişeği kanka. İşaret fişeği. Ben denedim onu.
Aa, sınırsız mermisi var galiba onun.
İnşallah. Evi şuraya yapalım.
Nereye?
Hem uçak yukarıda da şuraya açık alana yaparız. Sen kur evi, ben uçağı toplamaya gidiyorum. Bir de log kes, zaten onlar aşağı düşer oradan.
Su içiyorum.
Tamam iç. Nereden içiyorsun lan?
Aa, zenci değilim.
Evet, oyun portalından Selim abiye benziyorsun.
Options.
Buradan Selim abiye selamlar, en sevdiğim YouTuber ha. Pilotlar çok yakışıklı beyler, görürsünüz bak. Eğer görmeyenler varsa bu su cumburlop. <laughs>
Gel lan buraya tavşan.
Kanka tavşanın tavşanına başlarım. Bir tane avcı kulübesi yap. Gece olunca uyuruz. Aksiyona hiç giremem şu anda.
Dur şu armadillo'yu yesim var. Ay kesesim var. Hop kestim.
O adamın kafası cama girmiş. Camdan dışarı çıkmış.
Evet.
Bakın. Aa yakışıklı değilmiş lan bu.
Lok keseceğim.
Tamam kes, ben aldım malzemeleri, geliyorum. Lan. Lan.
Ben hani o ilk baştan su içmiştik ya önceki.
Ha.
Oradayız.
Tamam.
Oradayım.
Oradan ağacı kes, aşağı gelir herhalde.
Keseceğim evet. Bence de gelir.
Aa kaplumbağa buldum.
Öldür.
Oh.
Kesilmiyor ağaç baklı. Şu kesilebiliyor.
Öldü be. Kanka aldım kaplumbağanın kabuğunu. Oh artık su sıkıntısı yok beyler. Kanka sen çok yukarıda kesiyorsun.
Kesilmiyor ya bu.
Tamam bırak gel oğlum, burada bir sürü ağaç var. Oradakileri niye kesiyorsun?
Neredekileri?
Gel aşağı, gel aşağı. Bir ilk evimizi şuraya yapalım, bir düzene girelim. Sonra zaten büyük e, şeylerimize gireriz. Projelerimize.
Ha tamam burada varmış ya şey. Şunu kesersem olur bak. Ben tepedeyim görüyorsun değil mi?
Dur acı bir dakika, ben şuradan bir küçük bir ateşi al.
Kessene be.
Ateşimizi şuraya deniz kenarına koyalım. Kanka yaprak getirsene.
Bekle.
Abi bir ağacı kesemedim mi?
Oha. Tamam o yuvarlansın.
Hay. Yıkılmıyor.
Yaprak mı istiyorsun?
Aynen.
Yaprak yok kanka.
Dört tane.
Bu, burada çalılık yok.
Bulmamız lazım dört tane çal şey için.
Ateş.
Aynen. Kanka ağaç hala yıkılmadı gözüküyor bende, ne iş? Şu taşları alalım. Kanka ben e, hunting shelter'ı e, yedi tane log bir de çubuk lazım. Hunting shelter için.
O yıkıldı.
Ben de hala yıkılmadı. <laughs> Kanka logları aşağı gönder, ben buradan alırım.
Şunlardan yaprak çıkıyor mu gençler?
Hop bak bir tanesi yuvarlanacak şimdi tepeden.
Aa dur lan, yaprak aldım galiba ben.
Bak bir tanesi kayarak gidiyor.
Aynen aynen. As yağmur başlıyor.
Tepeden aşağı bırakıyorum. Hop.
Kanka bırak.
Hadi be bırakamadım. Hop.
Gelmedi.
Hayır ben he tamam biliyorum.
Kanka şey Y iki Y üç tane daha şey lazım ya.
Ne?
Yaprak. Aa geldi geldi, tamam log burada. Yaprak vardır oğlum orada, koskoca orman. Bir tanesi atsana kanka, bak bir tanesi yukarıda kalmış. Lan alsana şunu.
Nerede yukarıda göremiyorum.
O eyvah, benim susuzluk başladı.
Ha tam burada değil mi?
Aynen ya, o taraflarda bir yerde. Suyu nereden içmiştin sen?
Te şurada oradan. Orada bir de şey var.
Nerede? Kanka su nerede lan?
Bilemiyorum. He te burada burada burada. Ha.
Gel geliyor. Tamam yeter oğlum o kadar log. yedi tane lazım. Kesme.
Tam da şey yok.
Ne?
Çalılık yok.
Oğlum.
Koskoca ormanda çalılık yok.
Su burada mı?
Evet.
Oo, oyun kasıyor, bir dakika dur.
Çalılık.
Su. Ha burada.
<laughs> Çalılık.
Aa su barım doldu ya lan.
Bende kaç yaprak var bakayım? Sıfır.
Bende de sıfır.
Hadi ağaçtan bari çıksa ya.
Oğlum orada ben evin evi yapacağımız yerin yanında biraz buldum da.
Buldum buldum. Buldum.
Buldun mu?
Buldum ha, topladım tamam.
Tamam ben de logları... Aa uçağın yanındaymışız ya lan.
Ha?
Ben de logları alıp gidiyorum. Dört tane burada var log. Beş tane var burada. Ha, yok yok altı varmış kanka. Bir de şurada olması lazım. Aynen aynen. Tamam o loglar tamam, gel taşı.
İşçi, işçiye zedelendim. Kanka bak bir tane bug var, sürekli E'ye basarak üç tane taşıyabiliyorsun, görüyor musun beni?
Aa.
Bak mesela şu lok. Var ya şu lok.
Evet.
İzle bak beni.
Ha.
Öyle öyle taşıyabiliyorsun.
Tamam neyse ben alayım onu.
Bir de şurada yukarıda vardı.
O bug'ı ben buldum.
Sen oğlum The Forest'ta ne bug'lar var. Ezan okuyor arkadaşlar, ezan bitince geleceğiz, bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, ben dört tane çubuk buldum. Oğuzcan sen ne kadar buldun?
Sıfır.
Sıfır mı? Bir tane lazım kanka galiba.
Evet, bir tane lazım. Buldum.
Buldun mu?
Bir tane çalılık buldum. Bakalım içinden çubuk çıkarsa. Hayır, çıkmadı.
Kanka ormana biraz gir. Uçağın yanına yerleşmek yani iyi bir fikir miydi sence?
Evet. Çok kötü bence.
Bu arada şu kaplumbağa şeyini buraya yapayım mı yoksa yeni evimize mi yaparız? Bence yapayım. Oğuzcan bir tane kaldı.
Çubuk sıkıntısı çekiyoruz.
Allah'ım koskoca ormanda bir... Şimdi gerçekte olsa kıracaktım ağacın dalını, tamam.
<laughs> Bizim adam aptal o zaman.
Ya çok kötü yerle çok kötü yere yerleştik bence. Çubuk yok mu lan?
Benim zırh neredeyse tamamlandı. Ha, çubuk. Galiba. Bakayım. Evet, çubuk.
Gençler dediğimiz silah bu, bu sınırsız mı?
Yok. Çubuk yok.
Aa ateş yakıyor lan bu silah.
İşte.
Çalı yanıyor. Aha çalı yandı. Tamam ben bunlarla yerlere dalarım.
Ne yapıyorsun, yakma.
Ben bununla yerlere dalarım.
Ormanı mahvedeceksin. Hala bir çubuk yok.
Gözünü seveyim, o ağacın içine falan gir.
O armadillo. Ay armadillo diyorum ya.
Kaç tane kaldı? Ay kaç tane var kertenkele?
Kertenkele. Benim envanter doldu. Kertenkeleleri alamıyorum.
Yanına geleyim mi?
Aa, bir tane çubuk. Ha, bir tane daha çubuk. O burası çubuk kaynıyor.
Buldu mu? Tamam geliyorum, toplayalım.
Tamam, topladım ben hepsini.
Hepsini aldın mı?
Evet.
Tamam hadi gel.
Çikolatam falan var mı ya?
Bende iki tane var. Neyse oğlum bavullar yanımızda, bir uyuruz kalk.
Yo, bu ne soda? Soda içtim, tamam soda içtim.
Soda mı içtim? Kola değil mi o?
Soda diye yazıyor, tamam mı?
<laughs> Kanka biz bu e, shelter'a nasıl sığacağız?
İçine eğilerek giriyor.
Biliyorum onu ben de.
İki kişi. İki kişi ben de bilmiyorum.
Suda taş.
<laughs>
İnşallah bir sıkıntı çıkarmaz.
Bakayım hava kararıyor mu?
Kanka ateşimizi yaktım.
Şimdi dur buradan değil. I'ya bas. Lan bende pişirecek yemek yok ya lan.
Son stick. Son stick.
Kanka kaplumbağa şeyini koyayım mı, yapar mıyız?
Ne?
Kaplumbağa aynı su için.
Bilmem.
Oh, shelter'ımız hazır. Kaydedelim burayı arkadaşlar, bir dakika. Oğuzcan kaydet, sen kaydediyorsun galiba.
Bekle, geliyorum.
He tamam. Kanka kaydettim galiba, ne bileyim bir şey oldu.
Birisi çevrim içi oldu.
Tamam boş ver, çevrim içine şey yapayım, sen kaydet.
Slot bir. Slot bire kaydettim. Bekle, kapı çalıyor.
Oha ne oldu lan? Durun gençler. Ben de kaydetmek istiyorum. Ama Oğuzcan kaydediyor galiba. Evet, Oğuzcan kardeşiyle uğraşıyor. Eyvah. Neyse gençler, ben şu kaplumbağa şeyini yapayım mı acaba? Aa bed. Aa yeni bir şey gelmiş. Yatak mı lan bu? Gençler bu yatak mı? Bunu yorumlarda yazın. Tabi yorum atan olursa. Bu ne? Bu tuzak. Bu ne lan?
Tamam git.
Niye böyle şeyler yazıyor burada?
Geldim.
Kanka kayıtlarda not yet available multiplier falan yazıyor. O ne?
Ne?
Bunlara niye tıklayamıyorum ben?
Kaydedemiyor musun sen?
Hayır.
Ben kaydettim.
Tamam sen kaydet. Oğuzcan yap şunu.
Neyi?
Çubuk koy şuna dört tane. Yemek varsa pişirsene yiyek. Kanka gece oluyor.
Oo, iki tavşan var. Bir, iki, üç tane de şey var.
Kanka bir tane log kırsana be.
Hayır.
Tamam ben kırayım o zaman, sen taşı. Skype'tan mesaj geldi. E, iki taneymiş lan. Şundan yapalım, oturup oturur oturur dinleniriz.
Birisi çevrim içi oldu. Ben alta bir bakayım. O, o kim çevrim içi olan insan?
Furkan'dır.
Furkan YouTuber.
Kanka söyle, videodayız, mesaj atmadı.
Bence o da gelir.
Oğlum ikinci bölüme gelir. Lan koyamadık mı? Hungry diyor. Oğuzcan!
Ha?
Ölüyorum. Yemek pişir.
Dur bekle bekle bekle. A- açılıyor şu anda.
Yemek pişir.
El Tamam yazdı.
Oh yedim kertenkeleni, sağ ol.
Dur. Elimde kaldı.
Ne elinde kaldı lan?
He tamam geldim.
Kertenkeleni yedim acı, sağ ol.
Dur. Yemiyorum lan ben şu tavşan mıdır nedir?
Yanacak o bak, ye onu. Neyse.
Dur gel. Eğileyim.
Kanka buraya bana benim olduğum tarafa gel, oradan ye.
Bu tarafa mı?
Hareket niye etmiyorsun oğlum? Hareket ediyor musun sen şu anda?
Yanıyorum be.
Ben de hareket etmiyor gözüküyorsun. Abi ben onu anlamadım. Biz gittik şimdi bu oyuna para verdik. Niye orada multiplayer falan bir şey yazıyor ya?
Nerede?
Survival Book'ta. Kayık.
Bende hiçbir şey yok yazmıyor.
Kayıklarda bende nedense bir şey yazıyor.
Nerede?
Kayıklarda kanka.
Kayıtlar neresi be?
Kayık lan kayık kayık.
Kayıklar kayıklar. Kayıklar hangi yerde ki? He.
Hop bir dakika, server gitti.
Multiplayer için değilmiş.
He kanka server gitti.
He?
Server gitti.
Bilemiyorum tekrar.
Neyse arkadaşlar, e, ikinci bölümde görüşmek üzere. Zaten server falan kapandı. Devam ederiz. Eğer daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. E, aşağıda Mete'nin kanalında bulabilirsiniz. O da gerçekten eğlenceli survival videoları çekiyor Minecraft'ta.
Dur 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 şey yanıyor. Tek kertenkele yanıyor.
<laughs> Ya e, o da eğlence, o da Minecraft'ta survival'da eğlenceli videolar çekiyor.
Öldü. Yanarak öldü.
Aşağıda onun linkini bulabilirsiniz. Bir dahaki The Forest videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.